England, Manchester.
Meine Damen und Herren, hier kommt unser neuer Trainer.
Yeni hoca coşkuyla karşılandı. Amacı takımı eski günlerine döndürmekti. Çok zor bir işti ama yapacaktı. Hem kariyeri için hem de takım için bunu yapmak zorundaydı. Geldiği gibi transferlere başladı. İki oyuncu gönderip bir oyuncu aldı. Kısa sürede takımı kurmaya çalışıyordu ama çok zor bir işti. Yapmalıydı, yapmak zorundaydı. Hız kesmeden dostluk maçı ayarlandı ama takımın kadrosu çok kötüydü. Yapacak bir şey yoktu. Bu maçı oynayacaktı. Rakip zor değildi ama kadroları çok kötüydü. İnşallah bu maçı kazanacaklar. Çok çok hatalı gol yiyerek skor bir sıfır olacaktı. Ama yapacak bir şey yoktu. Başarmalıydı. Yeni hoca maçı izlerken tir tir titriyordu. Yalan olmasın. Çok zorluydu onun için. Çok fazla atak yiyorlardı. Defans çok zorlanıyordu. Kaleci çok hata yapıyordu. Böylece ikinci gol yediler. Çok hata yaptıklarından dolayı bu normaldi. Hoca normal karşılıyordu. Ama gereksiz hata yapılıyordu. Takım kötü olsa da yapmamaları gereken hataları yapıyordu. Taktiği değiştirmeli miydi sizce? İkinci golden sonra takım morali biraz kırılmıştı. Motivasyonlarını kaybetmiş gibilerdi. Ama ikinci yarı hoca onlara öyle bir bağırdı ki kendilerine gelmek zorunda kaldılar.
Ve üçüncü gol oldu. Gerçekten moral kırıcıydı biraz ama yapacak bir şey yok. Daha yeni bir takım, yeni bir başlangıç. İlk günden ilk maç gerçekten zorlu olabilir.
It is again, and I have to say, the defending is so poor. They make so many bad decisions there. No wonder the keeper's exposed.
And he's beaten him here. Gives it a go. And there it is, a goal. But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings? They haven't been at their best.
Hoca çok mutluydu. Yeni takımıyla ilk golünü atmıştı. Ama bu daha başlangıçtı. Onun farkında olmalıydı. Skor dört birdi. Ama yapacak bir şey yoktu. Takım güçsüzdü. Ellerinden geleni ardına koymadılar. İyi oynamadılar ama başarabileceklerine inandılar.